Kepasa diye başlamak isterdim de o kadar çok enerjim yok. Selamlar. Uzun zamandır yoktuk. Evet. Dedik tekrardan video çekmeye başlayalım artık. It's been a long time since we uploaded the last video.
Oh,
Dedik ki başlayalım artık. Çok aa, uzun zaman oldu. Konuşacak çok şey var. Um, hayatımızda çok şey değişti. Çok şey oldu. Bazı yeni haberler var. İş anlamında, başka şeyler anlamında. Yeni eve taşındık. Aa, şu an yeni evimizin bahçesindeki tenis kortundayız. Tenis oynayacağız. Aa, bu video böyle vlog tarzında bir şey olacak zaten. Amanda, what do you want to say?
well, it's been a long time, you know. A lot of things have happened in the last few months. We moved. I got a new car. Worked a lot more at work.
Yeah, we bought her a new car.
Mm-hmm. It's so nice. Now I can drive to work on my own.
She's a good driver. Oh, en büyük haberlerden biri de şu. Bir tiyatro gösterimiz oluyor. Aa, zaten bunu da paylaşacağım afişinde. Ee, buradan zaten orayı afiş dağıtmaya gideceğiz bir yere. Tiyatroda aa, zaten isimleri biliyorsunuz. Afişini gösterdikten sonra siz de şey yapacaksınız. Tanıyacaksınız isimleri. Ee, Erdem abi, Erdem Baş tiyatroda olacak isimlerden biri. Zaten o kendi kanalında bir video paylaştı biz e, başka yere afiş dağıtırken. Öyle. Let's play tennis.
Okay, I guess
Kamerayı bu tarafa doğru koydum. Amanda'yı birazdan çok fena koşturacağım. Biraz ısınalım. Uzun zamandır oynamadık çünkü. Aa, o normalde benden daha iyi oynuyor. Küçüklüğünden beri ama koşmayı hiç sevmiyor. Yani hiç sevmiyor, gıcık oluyor. Ben de onu biraz koşturacağım. Let's go.
He's not even playing tennis. I, I to be honest, it's I really like playing with him, but he makes me run too much, and I hate running, and he knows I hate running.
I do. I just, you know, it's fun to make her run because she complains a lot, but but the thing is, we both are bad and uh, we just need to.
I hate. I'm not bad.
Atahan Bey yediği tripten kaynaklı tenis raketini kafasına geçirip sahanın etrafında çığlık atarak koşmaya başladı. Ardından ilk yardım ekibi A B isimli şahsı sakinleştirmek için çok uğraştı. Şahıs kayıplara karıştı.
No, like, we just need to practice.
Oh, yeah. I haven't played tennis.
I mean, she, she, she's better than me, but we just need to practice uh, because it's been a long, long time.
We also need to get these rackets restrung.
The Society of Uncompromising Men.
We are going to make smoothies and then move some boxes to the car from the house. Uh, I got some boxes ready for Amazon to send it to Amazon warehouse. Gotta make some money. And then go to the Turkish places to hang the posters. Şimdi eve gidiyoruz. Giderken um, spor salonunu da göstermek istedim. Hemen binanın içinde gym. Şöyle girelim. Go ahead. Burada package room'umuz var. Burayı detaylı bir video yapmak istiyoruz zaten. Gym de burada hemen. Buraya da buraya için de güzel bir video yapacağız inşallah. Burada da kartlarımız var böyle eşya taşımak için. Birazdan bunlardan birini kullanacağım zaten. Kutuları taşımak için. Böyle burası da böyle uzun hallway.
So today we're gonna make a strawberry kale banana smoothie. So we have, we get these from, I think this one's from Costco, this mix. And a whole bag is enough for two of us. So you put that in there. Protein powder. And then I put water because it's better than milk or anything else. So I just put like, that should be enough, we'll see. And then that's it. That's all I put in the smoothie. Sometimes I'll put spinach, but we don't have any, so.
Evet, şimdi kutuları bu dediğim karta yüklüyorum. Ondan sonra arabaya yerleştireceğim. Ondan sonra göndereceğiz. Normalde e, her gün şey geliyor. E, Amazon'un kendi kamyonu ve e, sürücüsü geliyor. Ona veriyorum ama bugün geç kaldığım için mecbur ben götüreceğim U P S'e. Hadi gidelim. Burada bizim otopark böyle.
Garaj da var. Garaj paralı. Aylık yüz dolar falan araba başı. O yüzden gereksiz zaten. Ee, yani bir kış için şey, o da çok gerekli değil. Bu da bizim benim araba. Şu da bizim e, her apartman, yani her arabası olana veriliyor. Ee, burada yaşayan, arabanın sahibinin burada yaşadığı bilinsin diye. Bunlar olmayanlara eğer uzun bir süre kalıyorsa ceza kesilme e, ihtimali de var. Öyle. Evet, bu benimki. Bu da Mamişimin arabası. Honda Civic iki bin yirmi iki model. This means open the window in Turkish. <laughs> Evet. Böyle bir araba. Zaten bunun detaylı çekimini yapacağız. Öyle. Şimdi şu şeyleri alayım. Bu da bizim e, afişler. Erdem Baş, Nevşin Erzat, Mete Horozoğlu, Nazlı Sarpkaya. Detaylı anlatacağım zaten. Şurada da ben görüyorsunuz. Böyle. Şimdi paketleri bırakıp tiyatroya. Evet, şimdi paketlerimizi yükledik arabaya. Aa, şimdi ben götüreceğim onları. Normalde U P S Store'a götürüyorum. Ee, eve geldiklerinde geç kaldığım zaman. Ee, U P S Store'da şu an yolumun üstü değil. Buradan provaya gideceğim için Staples diye bir yer var. Orada da e, değişik malzemeler satılıyor. Onu zaten eğer merak ederseniz videosunu çekeriz. Ee, oranın U P S ve U S P S ile, yani Amazon ve postane ile anlaşması var. Oraya da paket bırakabiliyorsunuz ücretsiz. Ee, yani benim her şey ödendiği için Amazon'dan ben direkt bırakıyorum, fişimi alıyorum, çıkıyorum. Oraya bırakacağım şimdi. Oradan da randevu, e, randevu diyorum. Provaya. Provada tiyatro şöyle. Zaten afişte gördüğünüz isimler var. Hepsi de çok iyi, çok güzel insanlar. Hepsini de çok seviyorum. Ee, Mete abiyle uzun bir zaten tanışmışlığımız var. Diğerleriyle yeni tanıştım ama yeni tanışmama rağmen sanki uzun zamandır tanışmışız gibi aramızda bir bağ oluştu. Biraz heyecan var. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Ee, tiyatro gerçekten çok güzel bir olay. Zaten biraz ilgiliyim sinema ve tiyatroya. Böyle başladık. Bir aylık, yaklaşık bir aylık bir turne gibi bir şey olacak. Her hafta sonu, dört hafta boyunca her hafta sonu farklı eyaletlere gidilecek. Ayın yirmi dokuzunda başlıyoruz.
İnşallah bakalım her şey yolunda gidecek. Şimdi provalar yapıyoruz işte. Öyle. Zaten oraya gittiğimde de videoya devam edeceğim. Şu an paketleri bırakıyorum. Oradan gideceğim. Paketleri bırakırken zaten videoyu devam edeceğim. Orada görüşürüz. Evet, geldim Staples'a. Burada böyle bir yer. İşte şimdi bekliyorum. Bunlar bir, iki, üç, dört tane kutu benim. Ve bakın burada da U S P S, U P S Prepaid Packages Only. Yani internetten sadece ödenmiş, sadece internetten ödenmiş şeyler için. Yani gidip gelip burada pakete ödeyemezsin parasını şey yapamazsın. Sadece online ödemeler için. Öyle, burası da böyle bir yer.
Dur gelecekler şimdi.
Aa, aman çok güzel şeyler topladık. İnanamıyorum ya. Doğa anamız sağ olsun ama tüm cömertliğiyle bize kucak açtı. Bize hırsız mı demek istiyorsun ha?
Aa estağfurullah, size hırsız falan.
Olamaz mı?
Ha, sen de taktın ayıya. Almamışmışmış.
Ya tamam kardeşim.